Resmen halkı kandırıyor. Didim Muştular tarafından kuruldu.
Tam şurada bir tane yeter.
Z kuşağısın, heyecanını anlıyorum. Ama bu oklar bana zimmetli.
Z kuşağı değilim ben ya.
Ne kuşağısın?
İplerini de kuşağı.
Sus şapşiko. Yoksa söyleyeceğin her şeye inanırım.
Yıka beni.
At gibisin Poseidon.
Yineli Efendi'ye çıkalım mı? Çıkalım. Son dörtlüde girelim mi?
Girme girme.
Seninle beraber potaya girelim.
Girme. Girme. Ya dur lan, yürüme. Yürüme ya, yapma Allah aşkına bak. Ay daha fazla yürüme. Ay, ay bana bir şeyler oluyor. Ay şekerim çıktı. Tansiyonum düştü. Ay bayılmaya da korkuyorum. Ay bayılmaya gelmez. Ah, ah, ah.
Selvi boylum. Yağlı yazmalı.
Abo! Amanın ben başımı hangi taşlara vurayım? Dağ gibi Zeus. Kaymış. Kocamı vuracakmış. İbni miymiş?